Ya bir türlü aklım almıyor. Sen nasıl geldin buraya?
Babalık bitmiyor ki, hala devam ediyor işte.
İyi de neden burası?
Mustafa Kerimcan belki kardeşine gelir. Ateş kız da bize yardım eder diye geldim.
Ateş kız.
He.
Benden bahsediyor.
Yapma ya.
Sana organizeye girme dedim, girme dedim.
Ya baba ne olur başlama yine ya.
Nereye girseydi mesela?
Ya sen de dursana bir ya yangına.
Cinayete girecekti mis gibi. Ama söylüyoruz anlamıyor ki eşek kafalı herif. Ay. Yok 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 değil eşek. Durumun nasıl senin?
Bir şeyler buluyoruz, bakacağız.
Mustafa Kerimcan mı?
O kendi tarafında.
Yüksel'i çok sıkıyorlar. Ama sıkıya geldi mi babasını bile tanımaz bu herif.
O da kendi tarafında baba.
Ya ama böyle devam etmez bu.
Bakacağız artık. Bu beni Seren'in katillerine götürdükleri akşam kaçırdılar ya buradan.
Ee?
Onun görüntüleri bende. Yalnız plaka saatte Hasan halleder onu.
Ben baktırırım. Silah düşmez. Kızarma. Az biraz mühimmat var bunun içinde. Ses, sis, bıçak, mermi filan. Al.
Hadi gidelim biz baba.
Hadi.
Efendim Yağmur? Ne? Ne zaman oldu bu? Tamam. Abim Kaan'ın doğum gününe gitmiş. Polis basmış. Abim kaçmış ama polis peşindeymiş.
Bir şey olursa benden ararsın, tamam?
Tamam.
Hadi.
Sen de ilk fırsatta Yağmur'a git. Her şey için sağ ol.
Dikkat et.
İçeri bakın.
Vay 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 Devrem. Görüyor musun yeni arabaları?
Ateş ediyorlar Allah'ıma.
Etmezler mi ya?
İbrahim şunları da yaz.
Birader kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Sticker istemişsiniz emniyetten, rulolar bagajda.
İbrahim, Emre, Ali. Şu bagajdan stickerları alıp arkadaki arabanın partisine devam edin. Pardon beyler. Alo. Efendim.
Selimiye Mahallesi Kuyumcu'da silahlı soygun, yaralı var. Yakındaki ekiplerin olay yerine intikali.
yetmiş iki otuz dokuz olay yerine iki dakika mesafedeyiz, intikal ediyoruz, tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Devrem alalım bunlardan birini çıkalım. Ha?
Oğlum anlaşılırsa topa koyarlar lan bizi.
Canavar gibi gideriz bunlarla. Rahat görsün be Devrem. Bin tane araba var. Onlar anlayana kadar gelir koyarız yerine.
Ha? Lan yakacaksın lan bizi hadi.
Tam zamanında aradım Bruno. Ne yaptın? Bak beni saklayacaksın.
Sesinde keder var komiserim.
Müneccim misin nesin?
Anlamadım. Neyse komiserim, ben senin mala kesişim kümesi buldum.
Ne yaptın?
Malı çözdüm. Bağlantılı bir adam bulmak üzereyim. Sabah görüşelim.
Neredesin?
Şimdi olmaz komiserim. İş üstündeyim. Sabah sen Kavacık'taki börekçiye gel.
Lan oğlum telefonda robot kız yok ki sorayım. Nerede börekçi?
Komiserim bu meydan var ya, Kavacık'taki meydan. Oraya gel, gözlerini kapa, şöyle derin bir nefes çek. Kıyma süsü verilmiş soğan kokusunu takip et.
Gerçekten ruh hastasısın var ya. Devam et abi, devam et. Belli ki beni yürütecekler bu akşam.
Sen beni kim olarak tanıdın? Kocanın bir abisi olarak. Madem ki ben kocanın iyiliğini istemiyorum. Onun için hep yanlış şeyler yapıyorum. Bundan sonra abilik düşmüştür kızım. Artık bana abi falan deme.
Yapamadım, yapamazdım.
Ölecekler be. Ölecekler. Daha nasıl anlatayım size bunu? Herkes, bütün birimler, mesaide olan her bir polis onları arayacak ve bulacak. yirmi dört saat içinde istiyorum.
Ne oldu abi sana ya? Suratın fena.
Sabaha kadar süründüm tamam mı? Artık sıkıldım bu perişanlıktan.
Yok abi öyle bir şey değil de daha böyle kalp kırıklığı gibi bir şey seziyorum ben.
Bak Bruno, hiç kimse hiçbir şeye değmez bu dünyada tamam mı? Tamam mı? Evladından gerisi tıraş adam için.
Öyle. Çek komiserime de bir kıymalı.
Ne diyorsun komiser momser? Kıymalı falan değil, soğanlı.
Yok be abi böyle çayla falan güzel gidiyor ya.
Oh, sen ne yaptın?
Tamam. Abi ben senin eve konan malın değdiği büyük torbacılardan birini buldum.
Güzel. Güzel. Numuneyi ne yaptın?
Cebimde.
Bak Bruno, öldürürüm seni tamam mı?
Kanaklısı değil de mısırlısı çok güzel oluyor.
Kimyagere geri gidecek bu.
Bozuluyorum ama Mustafa abi. Allah Allah almalı ya.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? O da orada.
Kaldır elleri, kaldır, kaldır, kaldır.
Oğlum siz ağız tadıyla bir börek yedirtmeyecek misiniz ya adama? Her sabah her sabah. Hazır.
Al al.
Kaç yıl yatarım var Bruno?
Öyle değil öyle değil. Alışveriş yapmıyoruz değil mi komiserim?
Çok güzel.
Komiser ya ne komiseri diyorsun?
Komiserim mi?
<laughs> Ya, ya, bana dememiştir, size demiştir.
Komiserim ne ya?
Mustafa abi bak benim on bir yıl yatarım var abi. Gözünü seveyim abi hallet şu işi ya.
Hadi tamam Bruno'cum, sonra başka bir şekilde hallederiz tamam mı?
Gözünü seveyim ya.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl çözeceksin sen bu meseleyi? Pardon ama.
Ya bak sen, sen bir telefonunu çıkar tamam, ben bir telefon açayım sonra kim olduğumu anlayacaksın pişman olmadan.
Kim olduğunu söyle.
Ha. Tehdit mi ediyor bu beni? Sen tehdit mi ediyorsun beni? Kimsin oğlum sen bu kadar? Ha? Ha.
Ne oluyor Devrem?
Mustafa Kerim Can.
O mu? M K C mi?
Ya.
Ha komiserim. Bak gözünü seveyim sıkıntı çıkarma. Sakin sakin gidelim. Hadi.
Var ya sen geri zekalısın, sen bir geri zekalısın.
Komiserim ben ne yapayım ya?
Gerçek bir geri zekalısın. Tüm saçların beynine kaçmış. Kahretsin. Geç. Geç, geç, geç. Tamam.